Herkese merhabalar. Bugün Poppy Playtime oynayacağım. Şu an ilk defa oynayacağım. Haydi başlayalım. <laughs> Buraları izlesem mi?
You are about to see the most incredible doll ever invented.
İzlemeyeyim bence. Gerek yok. Boş şeyler. Bir dakika, hemen şu ayarları düzelteyim. İyi mi böyle? Galiba iyi. Şimdi bu ne? Kapı var burada, bekle. Dur. Buradan değil herhalde. Kaset aldım ama. O ses ne lan ha? Ha, orada renkler var. Ha, hatırladım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Kaset eylem takılıyor eyle. Kaset aldım ama. Aa, bu. Eyle takılıyormuş. Boş yapma bak, eldiven veriyordu galiba.
Bir ara popülerdi.
Eldiveni ver. Oyun.
Diyorum bir ara çok popülerdi.
He. Sen 100 MB 10 dakikada yüklenir.
10 dakika değil. Bir dakika. Şimdi bu maket mi yoksa bu mu buradan çıkıp bizi kovalayacak sonra?
Buydu galiba. Sus lan. Elektrik gitti. Power güç. Geldim hemen. Bu gidecek zaten. Gidecek de işte. Dur bakalım. Ha, gitti galiba. Ha, yo orada. Aha. Elektriği aldı.
Bu elektrik bağlantıları biraz karışık.
Yok, karışık değil. İkisine bir verdim işte. Peki ben kırmızı kolu... Ha, buradan gideceğiz. O ne? Gitti içeri. Ne, gitmiş. Korktum ama.
Mustafa da en son Valo girek mi demiş. Yeni fark ettim.
Aa, ben dedim oynayacaksan gel falan. O dedi gerek yok. Ben dedim oynamaz bize daha. Dedim yalvaracağım yani. Gel. Gel, bir tane köpek buldum. Neyse gelmiyor.
Gezdiriyor mu?
<laughs>
Tasma mı tight?
Ha, eyle takılıyor.
Aktivasyon tuşu hepsinde E'dir o zaman.
Herhalde ya. Nerede lan bu? Nerede oğlum bu?
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Bir de daha 3 tane vardı.
Bence dur. Orada <laughs> düşmüyormuşsun. Bence o rafların arasında falan var arkadan atla. Ben öyle hatırlıyorum sanki.
Bir tane bile görmedim. Aha dur. Bir tane aldım. Oyun atmosferi, bu grafikleri biraz daha iyi beklerdim.
Ya iyi yine ya. Çok da gerekli değil bu oyuna.
Yani de illa bul diyor bana yani burada da. Harbi yok ha. Ben mi görmüyorum?
Bak, yo ben de görmüyorum.
Aha. Bir tane kaldı.
Rafta var bir tane parlak.
Ha. Tamam. Aha. Şuna bak. Tipe bak. Bu nereye gitti? Aha buraya şey bıraktı. Aha. Artık iki kolum vardı, 3 oldu. Gene başladık. Gene başladık. Bak galiba.
Kolları basılı tutunca mı sabit kalıyor?
He. Yo. Aha verdim. Ha ben otomatik mi götürüyor?
He.
O ne? O arkamdan mı geliyor?
Gelince müzik çalıyordu sanki.
Vallahi hiçbir bilgim yok ama bir şeyler attı bana.
Şu an otomatik mi gidiyor?
He kendi gidiyordu. Gel. Aha. Bu ne? Kafasını aldım. Needs şey dedi.
Ya hadi topaç mı çeviriyorsun yerde?
Needs power. Güç yok diyor değil mi? Dur. Buradan gideceğiz galiba.
İkisini aynı anda indirsene be.
Değil mi? İnmiyor ki.
İzledikçe hatırlıyorum bazı yerleri.
Oynadıkça.
He pardon, aynen. Aynen öyle. Şu bir tane şey var ya, baklavacı şey yapıyor böyle, baklava sarıyor, bir soru soruyor.
Hı.
<laughs> Geç- Geçiştiriyor ya. Mikrofonu ağzına mı şey yapıyorsun? Ne yapıyorsan?
Ya bir şey yapmam.
Bunu nasıl karşıya alacağım ben? Karşıya geç artık.
Onu git tam karşıdan çek.
Nasıl karşıdan çekiyorum? Nasıl çekeceğim lan?
Buradan çek. Gelmiyor mu?
Dur hele be. Şöyle mi yapacağım?
Bende biraz gecikme var bu arada yayında.
Ha, o da doğru. Şimdi ben bunu böyle alamaz mıyım? Ha, şöyle mi alacağım acaba? Bu sefer oraya takılır. Bak bu buralara takıldı bu sefer. Nasıl olacak ya? Dur. Ben tahminde bulunduğum bir şey var, bekle. Benim Türkçem biraz zayıf ya. Kitap okumam lazım harbi. Direkt böyle gitsem. Tamam. Ezdi. Çok kolaydı.
Sen çok Valorant oynuyorsun.
Bence de. Valorant canavar olduğum için. Düşeceğim şimdi aşağı, gebereceğim. Buna düşünce ölüyor muyduk? Bence ölüyorduk.
Ölmüyorsun. Ölmüyorsun. Atla atla.
Ha, ölmedik, güzel.
Onunla oynamayı bırak hadi.
Aha. Bu ne böyle sallanıyor böyle?
Kolları şimdi çek.
Aa, bunu da mı açacaktım? Hep bekleyeceğiz biraz. Aa, bu mu? Sanki bebek geliyordu ama.
Şimdi 6-7 dakikadır bu oyuncak için mi uğraşıyorsun?
He ya. Şuna bak.
Bu oraya gitti. Aha. Nereye koyacağız lan bunu? Nerede şu? Üstte de bir... Ha, şurası mı? Ha.
Bence bu kapıdan uzak dur. Burada kovalıyordu galiba.
Sanki ben de öyle hatırlıyorum. La oğlum. Korktum dur. <laughs> Bir şey değil mi? Jump scare attı. Buna ne? Geliyor mu?
Bak arkana bakalım geliyor mu?
Gelmiyor ki oğlum bu. Oh korktum. Geliyor. Oğlum hayır. Monitörden uyarı çıktı dur.
Ne dersin?
Dur. Güç tasarruf moduna geçecek falan diyor bazen. Geliyor. Çok yakında. Çok yakında.
<laughs> İşte bu çok gerilimli oluyor yani.
<laughs> Geldi. Geldi. Nereden gideceğim? Nereden gideceğim?
Arkanda bakalım. Öldün galiba. Heh, ölmüşsün.
Ne yapam? Orada eğilmek gerekiyormuş.
Hayır. Bir de yayın bende geç geliyor ya. <laughs> Bakıyorum ilk senin sesin geliyor sonra canavar gözüküyor.
Ya. Gel.
Çok yaklaşma. Tamam dön dön.
Tamam bu sefer ciddi oynayacağım mutsuz. İzle şimdi bak. Tekten nasıl geçiliyor.
Speedrun yapacaksın değil mi lan?
He. İzle. Canavar kimmiş ha? Görmeden ha tahminen.
Değil mi? Gözün kapalı.
He. Bir gözüm kapalı. Diğeri de yarı açık. <laughs>
Hadi.
Haydi.
Arkana bak bakalım geliyor mu?
Ki şu an var ya tam dibimde bence.
Ses öyle gösteriyor. Aha, öldüm.
Hayır geldi. Ölmedim.
O kapı açılıyor mu?
Geldi hayır hayır. Bu ne?
Ya iyi bu kaymalı kısımlarda hız kazanıyor.
Aha.
Düşür onu, düşür onu, düşür onu.
Geberdi.
Evet.
Biz boş ver de.
Bir de şimdi bakacaklar. Bir de bakacaklar şimdi şey. <laughs> Benim seste hep gecikme var 2-3 saniye.
He. Uy, speedrun ha. <laughs>
Değil mi?
Bunu çok kısa bir sürede geçiyorlar. Böyle bazen bug'ı var. Yani benim bunun gibi oynamıyorlar. Niye siyah oldu, kırmızı oldu? Aa.
Bu tek gözlü bebeğe ulaştık ha.
You opened my case. Just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries.